Merhaba, ben Zeze. Kanalıma hoş geldiniz. Ben bu kanalda Tayland'da İngilizce öğretmenliği yapmak üzerine bilgiler verdiğim bir seriye başladım. Bu da o serinin ikinci videosu olacak. İlk videoda aslında giriş niteliğinde bilgiler vermiştim. Biraz kendimden bahsetmiş, biraz kendi yolculuğum ve nasıl buraya evrildiğini anlatmış. Daha sonra da Tayland'da İngilizce öğretmenliği yapmak üzere aslında genel hatlarıyla bir çerçeve çizmiştim. Bugünkü videoda bu çerçevenin içini biraz daha açmak ve bazı kategorileri daha da netleştirmek istiyorum. Hazırsanız başlayalım. Şimdi Tayland'da İngilizce öğretmenliği yapabilmenin aslına bakarsanız iki şartı var. Yani resmi olarak yapabilmenin iki şartı var. Birincisi 4 yıllık herhangi bir üniversite mezunu olmanız. 4 yıllık herhangi bir üniversitenin herhangi bir bölümünü bitirdiğinizde böyle İngilizce öğretmenliği yapmak için hak kazanabilirsiniz. Tabii ikinci şartı da İngilizce biliyor olmanız. Bu iki şarta sahipseniz aslında Tayland'da İngilizce öğretmenliği yapabilmek için büyük bir avantaj kazanmış oluyorsunuz. Bunun dışında ne gerekiyor derseniz aslında zorunlu değil, olursa iyi olabilecek şeyler. Mesela deneyim. Eğer deneyiminiz varsa İngilizce öğretmenliğine ilişkin bu sizi daha iyi koşullu ilanları alabilmek için daha avantajlı konuma geçirebilir. Bu birincisi. İkincisi, tabii ki bir İngilizce öğretmenliği mezunuysanız bu sizi avantajlı bir konuma geçirecektir. Üçüncüsü, İngilizce öğretmenliği olmasa da herhangi bir öğretmenlik mezunuysanız bu da sizi avantajlı bir konuma geçirecektir. Ve dördüncüsü de İngilizce öğretmenliği yapabilmeyle alakalı bir sertifikaya sahipseniz, nedir bu sertifikalar? TESOL, TEFL ya da CELTA, Delta gibi, bunlar daha advanced seviye sertifikalar. Bu sertifikalardan birine de sahipseniz bu da sizi daha avantajlı bir konuma geçirecektir. Ama bunların dışında da yani bu sertifikalarınız yoksa, öğretmenlik mezunu da değilseniz hala şansınız var. Hatta büyük şansınız, büyük oranda şansınız var. Kolaylıkla iş bulabilirsiniz. Ben buraya geldiğimde ilk videoda bahsettiğim gibi aslında İngilizce öğretmenliği mezunu değilim. Yani herhangi bir öğretmenlik mezunu değildim. Ve bunun yanında herhangi bir iş tecrübem yoktu. Daha önce öğretmenlik yapmamıştım. Bunun yanı sıra aslında İngilizce seviyem de çok yüksek bir, yani C1, C2 seviye, advanced denen seviyede bir İngilizceye sahip değildim. İngilizce seviyem aslında B1, B2 arası bir noktada. Buna rağmen burada İngilizce öğretmenliği işi buldum ve hatta birden fazla iş buldum. Şimdi aslında onun için birazcık şundan bahsetmek belki iyi olabilir. Biz bu işleri nereden buluruz? Bir önceki videomda biraz bahsetmiştim ama bugün birazcık daha detaylandırayım bunu. Biz bu işleri nereden bulabiliriz? Facebook'tan. Facebook çok aktif olarak kullanılıyor hala bu taraflarda. Sadece iş bulmak için değil, aynı zamanda gideceğiniz ülkede veya gideceğiniz şehirde çeşitli eventler veya çeşitli yardımlaşmalar gibi noktalarda hala aslında bu Facebook grupları çok aktif. İngilizce öğretmenliği ve diğer branşlar için, bu arada yeri gelmişken onu da söyleyeyim.
Sadece İngilizce öğretmenliği değil, aynı zamanda İngilizce diline hakimseniz ve başka branşlarda eğitim almışsanız, matematiktir, fiziktir, sanattır, spordur, bunun gibi branşlarda eğitiminiz varsa o zaman da mesela spesifik olarak bu alanlarda öğretmene ihtiyaç duyulabiliyor. O zaman da aslında avantajlı bir noktaya geçmiş olabilirsiniz. Bunun yanında Facebook gruplarında linkini tekrar aşağı bırakırım Facebook gruplarının. Genelde ajanslar bu Facebook gruplarına ilanlar açıyorlar. İlanlarda ortak olarak belirttikleri şey haftalık ders sayısı, haftalık çalışma saatleri, kaç saatten sorumlu olacağınız. Bunun yanında maaşınız, yapılacak sözleşmenin kaç aylık olacağı gibi noktalar aslında genel olarak belirtiliyor. Bazen bunlar es geçilebiliyor ama genel olarak yani genel standartlarda böyle bir ilanlarda aslında verecekleri özellikler veya istedikleri özellikleri biraz bahsediyorlar. Ve sizden de bir adet CV oluşturmanızı ve bunun yanında diplomanızı istiyorlar. Bazen vizanızı görmek istiyorlar, pasaportunuzu ya da işte vize türünüzü görmek istiyorlar. Bir de bazen demo bir ders kaydetmenizi veya kendinizle alakalı bir video çekmenizi istiyorlar. Bence benim buradaki verebileceğim belki ufak bir öneri, bu video içeriği biraz önemli. Çünkü arkadaşlarımla konuştuğumda bu konuyla alakalı bu kısmı biraz önem verdiklerini fark ettim. Ne açıdan önem veriyorlar? Aslında mesela diyelim ki bir anaokuluna başvuracaksınız İngilizce öğretmenliği için. Burada kendinize kaydederken bir dakikalık şeyde belki bir daha önce deneyiminiz varsa belki bir demo class gibi bir şey kaydedebilirsiniz bir dakikalık. Hani çocuklarla nasıl bir iletişim içinde olduğunuzu gösteren, hani herhangi bir işte oyuna davet eden, oyuna doğru yönlendiren, hani çocuklarla o tatlı dili nasıl kullandığınızı gösteren bir dakikalık bir veya 2 dakikalık bir demo olabilir. Veya kendinizi tanıtırken de belki daha bir akışkan bir İngilizce, daha samimi, çocuklara olan ilginizin ve eğitim öğretme olan merakınızı belirttiğiniz, başka kültürlerde öğretmenlik yapmanın heyecanını barındıran, yani böyle samimi, içten ve akıcı bir konuşma yaparsanız belki daha şey olabilecektir diye düşünüyorum. Yani daha öne getirecektir sizi diye düşünüyorum. Çünkü benim burada ajansta çalışan arkadaşlarım da oldu. Okulda, yönetimde çalışan kişilerle de tanıştım. Aldığım feedbacklerden bir tanesi şeydi. Buradaki video içeriğine dikkat ettikleri, demo class'a dikkat ettikleri üzerineydi. Bu aklınızda olsun. Şöyle bir şey söyleyebilirim. Kadın öğretmenleri bir tık daha fazla aldıklarını gözlemliyorum ama bu benim gözlemim.
Belki benim etrafımda bana denk gelen veya radarıma giren şeyler böyleydi. Ama kadın öğretmenleri sanki anaokullarında özellikle ihtiyaç olduğu için ya da işte ilkokullarda ihtiyaç olduğu için belki bu sebeple ama kadın öğretmenlere daha çok ilan açıldı ya da işte kadın öğretmenlerin daha çok çalıştığını gözlemliyorum ya da daha kolay kabul edildiğini gözlemliyorum. Ama dediğim gibi bu çok kişisel bir gözlem de olabilir. Bunun yanı sıra Facebook gruplarının dışında iki tane önemli web site var. İş ilanlarının gene yoğunluklu paylaşıldığı. O iki web siteyi de size aslında link olarak aşağı bırakırım. Bu web sitelerine de girip düzenli olarak bakabilirsiniz ilanlarla alakalı. Şimdi şunu söyleyeyim aslında. Şu an Tayland'da İngilizce öğretmenliği yapmak istiyorsanız iş aramak için en doğru zaman bu zaman. Şimdi Tayland'da sene şöyle oluyor. Sene dediğimiz şey Türkiye'dekinden birazcık daha farklı. Çünkü buranın yazı, yani en sıcak zamanı Mart ve Nisan. Öyle olduğu için de Mart ortasından Mayıs ortasına kadar aslında uzun tatili oluyor buranın. Yani bizim nasıl yaz tatili yaptığımız gibi onların da yaz tatili böyle. Sene Mayıs'ın ortasında başlıyor burada. Mayıs'ın ortasında okullar açılıyor ve Ekim'e kadar birinci dönem bitiyor. Ekim'de sömestr tatili başlıyor. Kasım'da da ikinci dönem başlıyor. Ve Kasım'da başlayan ikinci dönemde Mart ortasında bitiyor. Ekim ayı 3 hafta gibi bir tatil var normal şartlar altında. Bunun dışında yaz tatili de Mart ortasıyla Mayıs ortası arasında. Şimdi bu söylediğim tatiller bütün Tayland'daki Thai okulları için geçerli olan tatiller. Yani burada birkaç farklı okul tipleri var. Bu benim söylediğim geleneksel, normal, standart Thai devlet ve özel okulları için. Bunun yanı sıra burada international school'lar var. Öğretmenlere verdikleri maaş, öğretmenlere verdikleri imkanlar açısından da en rahat pozisyon olarak international okullar deniyor. Buraya genelde ana dili İngilizce olan insanları alıyorlar. Ama bunun yanında eğer İngilizceniz çok iyi ise buralara kesinlikle başvurun derim. Yani öncelik listeniz kesinlikle international school'lar olsun. Bu arada şunu söylemek isterim. Türkler Avrupa statüsünde gibi değerlendiriliyor. Yani burada belirli başlı sıralamalar var öğretmenlerle alakalı. İşte tabii ki en üst sırada ana dili İngilizce olan öğretmenler var. Bunun altında ana dili İngilizce olmayan ama Avrupa'dan gelen öğretmenler var. Ve Türkler de aslında bu kategoriye genelde sokuluyor. Çünkü şöyle bir şey yapılıyor burada. Aksana önem veriliyor aslında. Ama böyle hani şey aksanı, temiz bir aksan istiyorlar. Hatta ben şey duydum. İskoç öğretmendense temiz bir aksan konuşan ana dil İngilizce olmayan birini daha okey falan gibi şeyler duydum. Şimdi bunu neden söyledim? Çünkü bazen şöyle ilanlar paylaşılıyor. Biz ana dil İngilizce olan kişileri veya Avrupa'dan gelecek öğretmenleri istiyoruz gibi ilanlar paylaşılıyor. Böyle ilanlara da Türk olarak başvurabilirsiniz. Ben böyle bir ilana başvurmuştum mesela ve kabul edilmişti başvurum. Bir de bence şunu da yapabilirsiniz. Bazen diyorlar ki sadece ana dili İngilizce olan kişiler başvursun. Ama buraya başvurduğunuzda böyle tatlı minnoş bir demoyla iyi de bir CV'niz varsa, İngilizceniz de iyiyse aslında buralara da kabul edilebilirsiniz yani. O konuda da şeyiniz olmasın. Hani böyle ah herkes de ana dili İngilizce konuşan arıyormuş tüh falan da demeyin. Bence gördüğünüz ilanlara başvurun. Buradaki bence ilanlardaki en büyük kriter şu. Tabii ki bazı yerler, bazı böyle çok iyi yerler, iyi okullar talebi de çok oluyor. Öyle olduğu için de ya oradaki yönetim, oradaki çalışan ajanslar yani böyle çok fazla inceleyip sık dokuyabiliyor. Veya öğretmen orada çalışırken de öğretmeni çok da sallamayabiliyor. Yani şey gibi düşünüyor adam. Ya tamam yani sen çıksan ne olur ki? Yani sen işten ayrılsan başkası işe girer. Ne olacak ki diyebiliyor. Onun için bence biraz böyle çok da merkezde olmayan, okey biraz daha merkeze uzak olan yerler daha böyle başlangıç için iyi bir seçenek olabilir. Kabul edilmenizi hızlandırmak adına. Bu da bir tavsiye niteliğinde olsun. Bu arada şunu söylemek isterim. Benim burada bahsettiğim bütün her şey benim bizzatihi kendi deneyimim. Yani bir başkası çok başka şeyler yaşamış olabilir. Çok daha iyi tecrübe edilmiş ve çok daha iyi şartlarda başlamış ve bambaşka bir yolculuk yaşamış da olabilir. Veya tam tersi hiç de iyi şeyler yaşamamış ve bu konuyla alakalı işte anlatacak kötü deneyimleri olmuş olabilir. Onun için yani benim deneyimim biraz daha böyle rahat ve kolaylıklı geçti. Bunun sebebi de aslında şuydu. Bir önceki videoda bunda biraz bahsetmiştim. Ben iş aradığımda Temmuz ayıydı. Öyle olduğu için acil öğretmen ihtiyacı vardı. Ve böyle acil gidilen durumlarda acil bir öğretmene ihtiyaç olduğu için de açıkçası çok bakmadılar diye düşünüyorum. Belki de iş bulmam daha kolay oldu benim için. Fakat handikapım şuydu tabii ki. Bayağı bir hiçliğin ortasında bir okulda çalışıyorum. Yani 1,5 sene kadar böyle bir okulda çalıştım. Ve bunun çok zorlayıcı tarafları vardı yani inanılmaz zorlayıcı tarafları vardı. Çok rahat olan tarafları da vardı. Kolaylaştırıcı tarafları da vardı. Demek istediğim nasıl her tercih bir vazgeçiştir derler ya. Hakikaten burada da öyle. Yani ne istiyorsunuz, ne bekliyorsunuz, neye ihtiyacınız var bunları düşünüp aslında seçime doğru yönelmeniz bence daha akıllıcı olur. Ne demek istiyorum? Mesela acil bir işe ihtiyacınız varsa para biriktirmek istiyorsunuzdur. Böyle durumlarda aslında kıyıda köşede kalmış okullara başvurmak çok daha avantajlı olabiliyor. Çünkü çok revaçta okullar olmuyorlar. Böyle herkesin gidip de çalışmak için ölüp bittiği okullar olmuyorlar. Ama bu sebeple de daha kolay kabul edilebiliyorsunuz. Ve genelde böyle sakin yerler hakikaten çok ucuz oluyorlar. O halde biraz böyle paraya doğru geldiğine göre muhabbet, birazcık da para kısmından bahsedeyim. Maaşlar nasıl? Ekonomik şartlar nasıl?
Kiralar nasıl vesaire gibi şeylerden bahsedeyim. Bunları söylerken bu arada ben Türkiye'deki öğretmenlik maaşları ya da Türkiye'deki ders saatleri konusunda hiçbir fikrim yok. Onun için üzgünüm, böyle bir kıyaslama yapamayacağım. Ben sadece buradaki durumu söyleyeceğim. Yani onun için de Türkiye mi iyidir, burası mı iyidir bilmiyorum. Burada genelde yeni başlayan bir öğretmene eğer ana dili İngilizce değilse 28.000 ile 28.000 baht. Söyleyeceğim bütün rakamlar baht. Neredeyse bahtla Türk lirası birbirine denk hale geldi. Bu da çok acı bir gerçek gerçekten. Yani çok acı bir durum. Onun için ben baht söyleyeceğim. Hemen hemen eşit gibi düşünün. Yani belki böyle 1'e 1.20 gibi bir durumda şu an. Onun için hemen hemen eşit gibi değerlendirin siz. Eğer ana dili İngilizce ise hala bu arada 30-35 bin teklif ettikleri oluyor. 40 teklif ettikleri oluyor. Yani maaşlar bu arada son dönemlerde çok düşmüş. Özellikle bu pandemi ardından. Yani hiç yükselmemiş falan diye duyuyorum. Fakat şöyle olabiliyor. Haftalık ders saatiniz genelde 18 ile 24 saat arasında değişiyor. Bu aslında çalıştığınız yere göre değişiyor. Çalıştığınız yerin koşullarına göre değişiyor. Ben kendimden örnek vereyim. Bizim okulda benim şu an toplam 17 saatim var haftalık. Haftalık 17 saatim var ve her ders saati 1 saat. Dersler arasında herhangi bir ara yok. Bu çok tuhaf burada. Herhangi bir ara yok. Yani dersten çıkıp başka derse giriyorsun hemen. Günde 6 saat var. Bizim kontratımızda burada çalışan öğretmenler, burada çalışan foreign öğretmenlerin kontratlarında şöyle bir şey var. Ve aslında bu çok alışılagelmiş bir şey Facebook gruplarında gördüğüm ilanlarda da. Ders saatiniz atıyorum haftalık 20 saat, haftalık 22 saat. Gene de şöyle bir şey yazıyor. Sabah 8'den akşam 4'e kadar okulda olmanız gerekiyor diye bir madde var. Yani bayağı dersiniz olmasa da bir işinize gücünüze gidip işte evinize falan gidemiyorsunuz. Okulda olmanız gerekiyor diyor. Benim okulum bu konuda çok rahattı. Benim okulda olmama gerek yoktu. Zaten okulda yaşıyorum bu arada. Ona geleceğim bir madde sonra. Ama şey demiyor yani işte dersim yoksa ben odama gelip işte ya uyuyabilirim. Ne bileyim dışarı çıkıp gezebilirim. İşte ya herhangi bir şey yapabilirim dersim yoksa, bu bir avantajdı benim için. Ama Facebook grubunda gördüğüm kadarıyla bunu böyle çok katı bir biçimde isteyenler oluyor. O da artık herhalde anlaşmanıza, okula tutumunuza göre falan değişiyordur diye düşünüyorum. Yani neyi söyledim? Ders saatleri haftada 18'e 24 saat arasında değişiyor. Maksimum 24 saat bildiğim kadarıyla. Bir ikincisi ders dakikaları okuldan okula değişiyor. Bir dersin 50 dakika olduğunu da gördüm. 45 dakika olduğunu da gördüm ilanlarda. Bizim okulda bir ders 1 saat ve hiç ara yok.
Bunun dışında şöyle bir şey var. Söylediğim gibi saat işte bazı okullar diyor ki saat 7.30'dan 5'e kadar ya da saat 8'den 4'e kadar gibi böyle saatler bu civarlarda mı oynuyorlar. Okulda olmanız gerekiyor diye bir şart koşabiliyor maalesef. Bu konuya da ama şöyle bir parantez açayım bununla alakalı. Bence her zaman bunu okul yönetimiyle tartışıp değiştirmeye çalışabilirsiniz. Yani tartışmak değilim, öyle <laughs> tartışmak değil de hani bunun üzerine fikir paylaşıp hani böyle biraz tatlı minnoş konuşup bu fikri bence değiştirtebilirsiniz diye düşünüyorum. Özellikle yabancı öğretmenler olarak bazen böyle istediğimizi yaptırabiliyoruz. Hani biraz böyle bir şeyimiz olabiliyor. Nızımız geçebiliyor. Hani bu da böyle bir parantezi kapayayım. Bu da bir aklınızda olsun. Bunun dışında mesela ek ders almak istiyorsunuz. Belirli bir saatin üzerinde işte kontratınızda neyse maksimum saat, onun üzerinde hala derse girmek isterseniz ek ders ücreti alıyorsunuz. Bunun dışında özel ders verebilmek için imkanınız oldukça fazla oluyor. Yani ben mesela ders saatlerim zaten bana yetiyor. Ve hiç alışık olmadığım için arkadaşlar ben inanılmaz yoruluyorum. Yani öğretmenlik hiç böyle o öğretmenlik hiçbir şey yapmıyorsunuz, yatıyorsunuz falan işi değilmiş. Yani ben bayağı yoruluyorum yani. Öyle olduğu için de hiç özel ders falan gözüm görmüyor. Buna rağmen bir tane özel dersim var mesela. Ama siz de mesela özel ders isterseniz verebilirsiniz öğrencilerden. Bunu yapan çok arkadaşım var çünkü. Öğrencilerine özel ders veriyorlar. Bu da ek bir ücret olabilir, destek olabilir. Dediğim gibi 28 bin ile 35 bin arasında değişiyor. Ben ilk başladığım zaman, yani geçen sene Temmuz ayında, 2022 yılının Temmuz ayında başladım. O zaman başladığımda 35 binle başlamıştım. 35 bin artı bana kalacak yer sağladılar okul tarafından. Bu şu an okulun sağladığı şeyde kalıyorum. Küçük bir tane stüdyo tipi dairede kalıyorum. Okulun hemen arka tarafında bir yer. Aslında temiz, pırıl pırıl böyle şey bir yer, yani yeni yapılmış bir yer. Ve okul böyle bazı zaruri eşyaları sağladı. İşte yatak, buzdolabı, mikrodalga, masa gibi, bir de klima tabii ki burada çok elzem gibi eşyaları sağladı. Bununla beraber okulun ayarladığı yerde kalıyorum. Bunun dışında ne var? Kiralar ne kadar? Çok değişken. Yani hani şu an Bangkok gibi şeylerden bahsetmeyeyim ama küçük yerlerde kiralar uygun daha. İşte benim olduğum civarda, benim olduğum tarz yerlerde, işte daha küçük şehirlerde 3000 bahta, 4000 bahta, 5000 bahta kolaylıkla ev buluyorsunuz.
Bangkok'taysa tabii bu miktar ikiye katlanıyor. Yani kaldığınız yere göre gene değişiyor Bangkok'ta. Çok hakim değilim aslında Bangkok kiralarına. Ama kesinlikle İstanbul kadar pahalı olmadığından eminim. Çünkü ama dediğim gibi ben daha küçük bölgede yaşadığım için ancak bu tarafları birazcık daha biliyorum. 4000 bahta kalacak yer sağlayabiliyorsunuz. Genelde eşyalı oluyor ya da eşyalı değil, mesela sabit eşyalar oluyor. İşte mikrodur, klimadır gibi sabit eşyaları olabiliyor. Bunun dışında mesela gene ben kendimden örnek verirsem ben burada 35.000 bahta işe başladım. Başladığımda konaklama ücretsiz olarak tahsis edildi. Bunun yanı sıra konaklamada kullandığımız su, çeşmeden akan su, buna ekstra bir para vermiyoruz. İnternetimiz var. Bayağı sınırsız, çok güzel, güçlü bir internetimiz var. Buna da para vermiyoruz. Sadece elektrik ve burada kaldığım böyle şey gibi bakım parası gibi bir para veriyorum. Aidat gibi bir şey. O da sadece 100 baht ve elektrik veriyorum dediğim gibi. Bir sonraki sene için ise 2023 yılı içinde benimle çalışmak istediler. İşte bu 2023-2024 sezonunda da benimle çalışmak istediler. O zaman da ben maaşıma zam yapılmasını istedim ve 40.000 bahta çıkartırdım maaşımı. Sağ olsun onlar da kabul ettiler ve 40.000 baht aldım bu sene boyunca da. Bir de son olarak tatillerden bahsedeyim. Burada haftada 5 gün çalışıyoruz normal şartlar altında. Hafta sonları da izinliyiz. Türkiye'ye benziyor açıdan. İşte ulusal bayramlar oluyor ya da dini bayramlar oluyor. Dini kutladıkları günler oluyor. Böyle zamanlarda okullar tatil oluyor. Bazen böyle tatiller birleştiriliyor falan. O açıdan çok güzel. Bunun yanında bir de tabii ki sömestr tatili ve yaz tatili var. Şuna dikkat edin. Bazen şöyle bir şey yapıyorlar. Bu tatilleri öğretmenlere ödemiyorlar. Yani kontratları aslında 12 aylık kontrat değil de 10 aylık kontrat yapıyorlar. Veya 12 aylık kontrat yapsalar da ajans üzerinden yapılan kontratlarda bazen bu tatiller ödenmemek için ellerinden geleni yapıyorlar da ödemiyorlar. Yani böyle ajanslara dikkat edin. Kontratlarınıza dikkat edin. 10 aylık yapılabilir, aklınızda olsun. 12 aylık olmasında direnin. Yani hani kendinizi şey olarak gösterebilirsiniz belki. Hani ya ben çok iyi bir öğretmenim, çok iyi de bir iş çıkaracağım. Yani hani bunu yapmayın falan diye. Belki böyle bir pazarlık yapabilirsiniz. Ya da işte bir hani tatlı dille böyle bir konuşarak falan çözebilirsiniz. Veya başka iş ilanına bakabilirsiniz. Çünkü bu önemli hani. Bunu mutlaka diretin. En başta bunu konuşun. Bu birinci hatırlatma. İkinci hatırlatmam da mutlaka ama mutlaka kontratınızdaki çalışma vizesi ve çalışma izninin kim tarafından nasıl, hangi şekilde karşılanacağını mutlaka Konuşun, mutlaka netleştirin. Bu da önemli. Çünkü bunu netleştirmediğinizde okullar sizin ödemenizi isteyebiliyor. Ajanslar bunu size yükletebiliyor. Bu konu çok önemli. Benim okulumda mesela şöyle bir şey oldu. Çalışma izni, çalışma vizesi konusunda bana ilk başta ben ilana başvururken okulun ödeyeceğini söylediler. Sonra çalışma izni konusunda kontratta %50'sini benim ödeyeceğim söyleniyordu. Ve ben buna karşı çıktım. Bana böyle söylenmediğini söyledim. Ve bu olay olduğunda da ben zaten halihazırda 2 aydır falan burada zaten çalışıyordum. Hani o işlemler yapılıyordu o sırada ve ben de çalışmaya devam ediyordum. Onlar da böyle olunca üstelemediler. Şey dediler, aa evet biz sana öyle söylemişiz. Normalde biz ortaklaşa ödüyoruz ama işte biz sana böyle söylediğimiz için öyle olsun dediler. Ama önce karşı çıkmışlardı mesela. Yani ben orada direnmeseydim ve orada konuşmaya çalışmasaydım muhtemelen ben ödemek zorunda kalacaktım. O konularda bence şey yapmayın. Ya burada bence şöyle bir şey var. Şöyle bir sınır var. Ya bazen böyle hani şey yapıyoruz, hakkımızı aramamız gerekiyor. Ama bazen de hakkımızı ararken biraz daha böyle şey bir dil kullanmak daha iyi bir opsiyon olabilir. Burada çünkü insanlar böyle kavga etmeyi çok sevmiyorlar. Böyle o ikisi arasında böyle bir dengeli bir dil bulmaya çalışmak avantajlı olabilir. Yani ben mesela iyi bir frekans tutturabildim. En azından başlangıçta. Sonra yani orada da böyle frekans kaymaları yaşadık bazı zamanlar. Daha sonra bunlardan bahsederim belki. Ama ilk başladığımızda biz o frekansı güzel tutturabildik bence. Ben hiçbir şekilde çalışma vizesi, çalışma iznine para ödemediğim gibi arada vize yeniletmem gerektiğinde de o parayı da ben ödemedim. Veya bir defasında da işte ülke dışına çıkıp tekrar gelmem gerekti vize konusuyla alakalı. O paraya kadar ben ödemedim. Hatta diplomamı onaylatma parasını falan bile ben ödemedim yani hani çalıştığım okul ödedi. Bunlar hani olabilecek şeyler, bunlar hani yapılabilir şeyler. Onun için aklınızda olsun yani. Bunlar sizin hakkınız. Bunları isteyebilirsiniz. Ha derseniz ki benim için önemli değil, yeter ki bir iş olsun. Tabii ki okey ama hani bilin isterim ki bunlar sizin hakkınız. Bunları talep edebilirsiniz. Fakat bazen hakkınız olduğu halde vermiyorlar ya da bazen kontratta yazdığı halde vermiyorlar. Böyle çakallıklar yapılabiliyor. Bu da birazcık aslında dikkat edilmesi gereken hususlar diyerek ben burada yavaştan duruyorum ve şöyle bir özetlersem ne yaptım bugün? Bu öğretmenlik işi nerede, nasıl bulunur, şartlar nelerdir, nasıl başvururuz, neler önemlidir, nelere dikkat edelim, ana hatlarıyla maaş nedir, zaruri ihtiyaçlar nelerdir, vize, çalışma vizesi, çalışma izni, dikkat edilmesi gereken bazı hususlar gibi aslında birazcık daha çerçevemi genişlettim ve altlarını doldurdum. Bir sonraki videoda belki şundan bahsedebilirim birazcık daha.
Çalışma izni ve çalışma vizesine giden süreç, vize türleri, burada çalışmak için aslında ihtiyaç duyduğunuz şeyler, burada çalışmanın artıları, eksileri, buradaki sosyal hayat, ekonomik hayat, çarşı pazarda neler oluyor, biraz böyle hayat nasıl akıyor. Bir sonraki videoda biraz daha bu konulardan bahsetmeyi düşünüyorum. Ama sizin gene bahsetmemi istediğiniz başka husus olursa ya da merak ettiğiniz bir nokta olursa lütfen beni bilgilendirin. Ben de bir sonraki video içeriğine onu da dahil edeyim. O zaman çok teşekkür ediyorum ve görüşmek üzere diliyorum. Bye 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 bye.